Kefirin insan sağlığına çok olumlu etkileri vardır. Özellikle bu Kafkas Türklerinin ve yüzyıllardır bunu kullanan kişilerin uzun ömürlü oldukları, daha az hastalandıkları, özellikle metabolik hastalıklar gibi, enfeksiyonlar gibi sık karşılaşılan hastalıklara yakalanmadıkları ve daha kaliteli yaşadıkları hep tespit edilmiş ve bu toplumların nasıl beslendikleri incelenmiş ve kefir çok önemli bir kilit role sahip olduğu saptanmış. Kefirin probiyotik özellikte olduğu unutulmadan probiyotiklerin sağlığa olumlu katkıda bulunduklarını da burada belirtmekte fayda var. Bu özelliğinden dolayı sağlığa olumlu katkıda bulunduğu, yaşam süresini ve kalitesini uzattığı söylenebilir. Yine yapılan sütün türüne göre inek sütü, keçi sütü gibi bu sütün özelliği de özellikle yararlarını arttırmada, kalsiyum alımının, kaliteli protein alımını sağladığı için yine hastalıklardan önleyici etki sağlar. Özellikle kefiri günde bir bardak almak yeterlidir. Ama 2-3 bardak tüketmek isterse kişi diğer süt ve ürünlerinden alacağını bundan alarak, değiş tokuş yaparak tüketebilir.